İzmir'de yağmur sırasında yürürken sokakta akıma kapılan İnanç Öktemay ve Özge Ceren Deniz'in hayatını kaybetmesiyle ilgili yürütülen soruşturma tamamlandı. on üçü tutuklu kırk iki kişi hakkında on beşer yıla kadar hapis cezası istemiyle hazırlanan iddianame mahkemeye gönderildi. İddianamedeki bilirkişi raporunda kazada G D Z Elektrik ve İZSU Genel Müdürlüğü firmalarının asli kusurlarının olduğu görüşü yer aldı. Olayın gerçekleşmesinde öngörülemeyecek ve önlenemeyecek herhangi bir olağanüstü doğa olayının bulunmadığı, vefat edenlerin olayın gerçekleşmesini tetikleyecek herhangi bir tehlikeli hareketlerinin ve kişisel kusurlarının olmadığı belirtildi. Raporda olayın yaşandığı gün ızgaraların yağmur suyunu tahliye edememesinden, ızgaraların rutin bakım ve temizliğinin olması gerektiği şekilde yapılmadığı kanaatine varıldığı kaydedildi. Olay yeri fotoğraflarının da eklendiği raporda ızgaraların ağzına kadar çamur, atık, yağmur suyu ve pislikle dolu olduğu, ızgaralardan tahliye olamayarak yola dolan yağmur sularının izolasyonu zehirlenmiş akım yüklü kablo ve ızgara ile teması sonucunda kaçak elektrik yüklü su birikintisi oluşmasının çok tehlikeli durumu yarattığı tespitine yer verildi. Bölgedeki bir iş yerine ait video incelendiğinde dört Ocak'ta olayın yaşandığı yerde bulunan ve mühendislik firması tarafından yapılan yağmur suyu ızgaralarının beton rögar kütlesinin montajı esnasında kabloların çekiştirildiği, balyozlarla etrafına vurulduğunun görüldüğü anlatıldı. İzmir'de on iki Temmuz'da sağanaktan korunmak için kaçmaya çalışan Demokrasi Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisi Özge Ceren Deniz, suyla dolan yolda elektrik akımına kapıldı. Onu kurtarmak isteyen amatör müzisyen İnanç Öktemay da akıma kapılıp bir anda yere yığıldı. Deniz ve Öktemay kaldırıldığı hastanede yaşamlarını yitirdi.